Selamlar efendim. Bu akşam biliyorsunuz mübarek Miraç Kandili. Bu vesileyle miracı anlayacağız, miracı işleyeceğiz. Bizi evlerinde, dükkanlarında, iş yerlerinde izleyen değerli kardeşlerime buradan canı gönülden selam ediyorum. Onların kandillerini kutluyorum. Rabbim kalbinden gönlüne ne geçiyorsa, gönüllerinden ne geçiyorsa Rabbim niyetlerini kabul eylesin diyorum. Değerli dostlar, Miraç bir önü var, bir de arkası var biliyorsunuz. Miraca varmadan önce miracın gerçekleşmesinde bir neden var. O nedeni biraz sonra sizlere izah edeceğim. Ama içinde bulunduğumuz ayı öncelikle işleyeceğim. Yani içinde bulunmuş olduğumuz kutsal aylardan Recep, Şaban ve Ramazan aylarına girdik. Bugün Recep ayının yirmi altısı, yani yirmi altısını yirmi yedinciye bağlayan gecede Recep e, Miraç gecesi. Onun için üç ayların ilki Recep ayıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek üç aylar için bir hadisten de şöyle buyurmuştur. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır diye e, bizleri müjdelemiştir. Yani Recep ayı Allah'ın. Biz bu ayda Allah için ne yapabiliyorsak onu yapacağız. Bizim sevgili Peygamber Efendimizin bu ayda yapmak, yapmış olduğu bütün ameller Recep ayını içerisinde oluyor. Sonuç itibariyle Şaban ayında da e, Peygamber Efendimizin üzerine çok durduğu ve yapması gereken görevleri yapması yaptığı bir ay olduğundan dolayı Şaban ayı da benim ayım diyor. Ama ayların sultanı Ramazan ayı da ümmetimin ayıdır diyor. Bunu neden söylüyor? Çünkü burada ezayı cefayı çeken, aç susuz kalan, harama göz uzatmadan, var olan suyu içmeyen, var olan yemeği yemeyen, sabahtan akşama kadar rızası yalnız Allah rızası olan kardeşlerimizin ayı olduğundan dolayı iftar saatine kadar, imsaktan iftar saatine kadar oruç tutanların ayı olduğu için Allah Teala onların ayı olduğunu ifade ediyor. Üç aylar çok önemli. Allah'ım mübarek lena fi Recep ve Şaban diyor. Allah'ım Recep'i Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a eriştir diyoruz. Biz de duaylarla, bu duaylarla sohbetimize başlayalım. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Kureyşler tarafından, yani miracın gerçekleşmesinden önceki bazı olaylar var. O olayları anlatmasak, yani o olayları burada size ifade etmezsek biz miracın ne olduğunu anlayamayız. Onun için yani e, Miraç'tan önce olan olaylar var. Bu da boykot olayı, olayları. Kureyşler tarafından peygamberliğin yedinci Hicretin yedinci yılı ve peygamberin onuncu yılında Hazreti Peygamber Efendimiz'i e, Haşimoğullarından istediler. Yani bize verin, sizi sizin için bir şey yapmayacağız dediler. Sonuç itibariyle de Haşimoğulları vermeyince boykot başlatıldı. Bu boykot sayesinde de e, bu boykot zamanında da e, Peygamber Efendimizin biricik evladı Abdullah ve daha sonra Ebu Talip, daha sonra eşleri, biricik eşleri vefat etti. Bu yılda da Hüzün Yılı adı kondu. Peygamber Efendimizin onuncu yılından sonra eren boykot olayı Mekkelilerin Hazreti Peygamber ve onu savunan akrabalarının Haşim'e uydukları ilginç bir baskı yöntemi olarak tarihe geçti. Bu üç yıl boyunca meydana gelen diğer bazı olaylar ile, ile de dikkat çekmektedir. Risaletin onuncu yılında oğulları olan dört yaşındaki Kasım'ı kaybetti. Diğer taraftan Peygamber Efendimizin himaye eden, himaye, hima ederek her zaman destekleyen iki yakınını vefat etti. Allah Resulü bu duruma o kadar üzülmüştü ki bu senede Hüzün Yılı ismini verildi. Hüzün senesi, Hüzün Yılı ya da Senetül Hüzün, miladi takvime göre yaklaşık altı yüz on yılı yılında denk gelen ve hicri takvime göre takvimde yer alan bir yıldır. İsminin nedeni de İslam peygamberi Muhammed'in amcası Ebu Talib'in ve ilk eşi Hazreti Hatice'nin bu yılda vefat etmesi, arkaya kaybetmesi Peygamber Efendimiz'i çok üzmüştü. Sonuç itibariyle değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'i ödüllendirmek amacıyla Cenab-ı Hak e, Cebrail sayesinde Mescid-i Aksa'da, yani Mescid-i Haram'da e, yani e, had, e, İ, İ, e, İbrahim'in yeri olan e, orada Peygamberimizi yere yatırıldı Cebrail, melekler sayesinde kalbi dışarı alındı, e, göğsü yarıldı ve Peygamberimizin kalbi temizlendi ve buradan Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a ne yapıldı? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir yolculuk başladı. Onu da Cenab-ı Allah e, Kur'an-ı Kerim'de Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescid-i haram ilel mescid-i aksa diye ayet-i kerime başlatıldı. Hazreti Peygamber Efendimiz miraca çıkmıştır. Yine sözlükte miraç kelimesi yukarı çıkmak, merdiven demekti. Terim olarak da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin göğe yükselişi ve Allah katına çıkışı ifade eder. Burayı şöyle ifade edelim.
Peygamber Efendimiz Mescid-i Haram'dayken Cebrail ve melekler geliyor, göğsü yarılıyor, kalbi dışarı çıkıyor, oradan Mescid-i Haram'a götürülüyor ve orada da e, göğe yükseliyor. Göğe yükselmesi, Mescid-i Haram, e, Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a yürümesi İsra. Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa'dan göğe yükselmesi de Miraç oluyor. Yani e, bizim bütün kaynak kitaplarımızda böyle geçmektedir. Onun için İslam kaynaklarında genellikle ele alındığı şekilde Miraç hadisesi iki safhada meydana gelmiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yaptığı yolculuğa İsra, oradan da göklere yükselmesine Miraç denmiştir. Sohbetimin başında okuduğum İsra suresinin ilk ayetinde ise şöyle diyor Cenab-ı Allah. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa barekna havlehu nurihu min ayatina innehu huves semiul basir. Bir gece kendisine ayetlerimizi gönder, gönderelim diye kulu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksiklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Yani Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'i ödüllendirmek amacıyla e, onu o çekmiş olduğu sıkıntıdan dolayı ne yapıyor? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir yolculuk götürüyor ve oradan da huzuruna alıyor. Ve bu Peygamber Efendimiz'in o duruşunun karşılığında Rabbimizin Hazreti Peygamberimize bir ödül olduğu ortaya çıkıyor. Mukaddes gecelerin zinciri halkaları biri olan mübarek Miraç Kandili bir kere daha elhamdülillah kavuştuk. Bu gece bizim kameri takvime göre Recep ayının yirmi altısını yirmi yedinciye bağlayan gece Miraç gecesi. Hepinizin kandili mübarek olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatında önemli yeri olan Miraç, Allah'ın sadece sevgili Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Efendimiz'e bir ihsandır. Miraç aklın tükendiği, imanın başladığı yerdir. Miraç namazdır. Miraç arınmadır, yükselmedir. Miraç maddi alemde manevi aleme bir yoldur. Miraç Allah'a kavuşmaktır. Miraç kulluk görevini yerine getirip Allah'ın rahmetine ve mağfiretine, mağfiretini ummaktır.
Miraç, has kulların Hazreti Muhammed Mustafa'nın makamının aliyesine ermektir. Miraç, elinden gelen yaptıktan sonra tükenmekte, tükenme noktasında Allah'ın yardımını beklemektir, inayetini beklemektir. Miraç, hakka ve hakikate yolculuktur. Miraç, insanın erdem, insanın erdem yolculuğudur. Miraç, ilahi kudreti temaşa eden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şahsında insanlığın hakka yürüyüşüdür. Miraç, zamanın ve mekanın yegane sahibi olan Yüce Allah'ın birliğine, büyüklüğüne ve sonsuzluğuna şahitlik edilişi, edilişidir. Miraç, semanın katmanlarını ve Rabbe vasıl olan yolun duraklarını aşan bir bereket yolculuğudur. Değerli kardeşlerim, Miracı anlayabilmemiz için Peygamberimiz içinde bulunduğu şartları, maddi manevi durumları bilmemiz gerekir. Üç yıl süren boykot, oğlu Kasım'ın ölmesi, daha sonra Abdullah'ın vefatı, daha sonra kırk bir, kırk bir yıl Efendimiz'i koruyup kollayan seksen yedi yaşındaki amcası Ebu Talib'in vefatı, yirmi beş yıl hayat arkadaşlığı yapan Hazreti Hatice validemizin vefatı ve sonuçta <clears throat> Taif'e gidip oradan Peygamber Efendimiz'i efendim dışlamaları, ona her türlü hakaret yapılması, oradan kovulması ve Mekke'ye sığınması, sonuç itibariyle de Allah'ın teselli etmek amacıyla onu bir gece e, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya ve oradan da semaya yükseltmesi ve Miraç olayı gerçekleşmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Burak adlı bir, bir mahiyeti binite binerek önce Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Oradan da Allah'ın izni, izniyle bilinmeyen bir binekle yolculuğuna devam ediyor. Göklere yükseliyor. Bunun ardından Sidretil Münteha'ya denilen en üst makama ulaşıyor. Ve sonuç itibariyle de bundan sonra da Cebrail Aleyhisselam Sidretil Münteha'ya geldiği zaman diyor ki ya Resulallah, buradan ileri bir adım atarsam, bir mil gidersem yanarım diyor. Ve Peygamber Efendimiz Refref adı verilen bir zaman ve makam münezzeh olan Allah'ın huzuru kabul ediliyor. Ve daha sonrası sevgili Peygamberimiz şöyle beyan ediyor. Allah Teala bana konuş ya Muhammed dedi.
Ben de hayretle dona kaldım. Sonra Allah benim kalbime ilham etti. Bana, ben de ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibatu, bütün tazim ve dualar dil bende, mal ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır dedim. Bunun üzerine de Allah Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey peygamber, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun buyurdu. Ben de mukabele olarak Esselamu aleyna ve ala ibadullahi salihin dedim. Selam bizlere ve Allah'ın bütün iyi kulları üzerine olsun dedim. Bu manzarayı duyan Cibril hep burada ne yaptı? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa onun kulu ve elçisidir diye şah- şehadet etti. İşte namazlarda oturuş anında okuduğumuz, diz çöktüğümüz, kemali edeple huzura yöneldiğimizde arz etmiş olduğumuz dua, tahiyyat duası budur işte. Yani namazda bir kişi bunu okuduğu anda Peygamber Efendimizin miraca çıktığını ve kulun da miracı namaz olduğunu bilmesi gerekir. İşte tahiyyat duası okunduğunda da biz de aynen selam olsun Allah'a, onun Resulüne diye ne yapıyoruz? Namazda dua ediyoruz. Bu hadisin ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz azap gören beş sınıf kimseyi şu şekilde bahsetmektedir. Bir kavim gördüm diyor, dudakları deve dudağı gibi, memurlar dudaklarını kesiyorlar ve ağızları ateşten bir taş koyuyorlar. Aşağılarından da çıkıyor. Ya Cebrail, kim dedim, bunlar kimdir dediğimde malları zulüm ile yiyenlerdir. Yetim mallarını zulüm ile yiyenlerdir dedi. Bir kavim daha gördüm. Derilerinden sırım kesiliyor ve ağızları tıkılıyor ve yediği gibi yiyiniz deniliyor ve onlar da en iğrenç bir şey oluyor. Ya Cebrail, bunlar kim dedim? Bunlar da kovucu, fitneci, efendim dedikoducu olan kişiler olarak söyledi. Sonra baktım bir kavim daha gördüm. Önlerine en güzelleri kebaplar konmuş ama onu yemiyorlar, leş yiyorlar. Bunlar kim ya Cebrail dedim. Zinakarlar dedi. Allah helal kıldığını bırakıyorlar, haram yola tevessül ediyorlar dedi. Daha sonra baktım bir kavim var ki karınları evleri gibi bunlar Ali Firavun'un yolu üzerine bulunuyor. Ali Firavun bunlar ayaklarıyla çiğniyorlar. Ya Cebrail bunlar kim diye sordum. Bunlar faiz ve riba yap, yap, faiz ve riba yapanlar diye buyurdu. Ve beşinci Sorusuna gelince, Miraç gecesinde ateşten makasla kendi dudaklarını kesenleri gördüm. Kim bunlar diye sordum. İlmiyle amel etmeyen alimlerdir diye buyurdu. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimizin Miraç hadisesinden sonra üç büyük müjdeyle dönmüştür. Bu müjdeleri Abdullah bin Mesud şöyle anlatıyor. Miraç'ta Peygamber Efendimiz şu üç şeyi verildi. Birincisi beş vakit namaz. İsra ve Miraç olayının Müslümanlar için en önemli sonuçlarından birisi hiç şüphesiz dinin direği olan namazdır. Yani bir insan Rabbinin huzuruna kabul ediliyorsa, Rabbi onu kabul ediyorsa, o namazı kılıyorsa o insan miraca çıkmış sevabı alır. Efendim ben namaz kılmıyorum, bir şey de olmuyor derse ona şunu demek lazım. Allah seni huzurundan kovmuş ama haberin yok. Bunu bilmesi gerekir. Namaz müminlerin miracıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Es-salatu miracil müminin. Namaz mira, müminin miracıdır. Kim namazını kılarsa dinini ayakta tutmuş olur. Kim namazını terk ederse dinini yıkmış olur. Nasıl ki sevgili Peygamber Efendimiz Miraç'ta vasıtalardan arınmış olarak Yüce Allah'la buluşuyor, buluş, buluştu ise müminler de namazda vasıtasız olarak doğrudan Rabbinin huzuruna çıkar ve sadece ona kulluk etme ve sadece ondan yardım isteme fırsatı bulur. Onun için namaz öyle başlı başına başka bir ibadete benzemez. Yani namaz şehadet ettikten sonra namaz kılmak var. İslam'ın şartından ikincisi namaz kılmak var. Namaz müminler için bir göz aydınlığıdır. Namaz müminlerin günahlarını silen, onları fuhşiyatta düşmekten koruyan bir ibadettir. Namaz kulu Allah'a yaklaştıran, onun Allah'a en yakın olduğunu olduğu zamandır. Yani aranda kimse yok. Rabbinle konuşuyorsun. Öyleyse mümin günde beş vakit namazını dikkatle ve huşu içerisinde eda edecek olursa, namaz onun için bir miraç olarak ve kul onun kul onunla hakka yol bulacaktır. İkincisi, Bakara suresinin son iki, iki ayeti. Âme Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Peygamberler kendilerine Rabbinden indirilen iman ettik müminler de derler diyor. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve resulü. Hepsi de Allah Teala'ya ve onun meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettik dediler. La nuferrugu beyne ahadin min rusuli. Biz Allah Teala'nın peygamberlerinden hiçbirisinin arasında ayır, ayrım etmeyiz. Ve galu semi'na ve adana gufraneke rabbena ve ileykel masir. Ve dediler ki biz dinledik, itaat ettik, mağfiretle dile, dileriz ey Rabbimiz. Ve ileykel masir. Ve dönüşüm, dönüşümüz ancak sanadır.
La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha leha ma kese vüs'aha. Allah Teala bir kimseye gücünden başka bir şey teklif etmez. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Herkesin kazandığı iyilik kendi lehinedir ve kazandığı kötülük de yine kendi lehinedir. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamelte alellezine min kablina. Ey Rabbimiz, ve bize bizden evvelkilere yüklemiş olduğun gibi ağır yük yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ey Rabbimiz, bizim için kendine itaat, ta, takat bulunmayan bir şey de yükleme. Vafu anna vafir lena verhamna ente mevlana. Ve bizden af buyur ve bizim için mağfiret buyur. Bizleri merhametli kıl. Sen bizim Mevlamızsın. Vensurna alel kavmil kafirin. Artık kafir olan kavim üzerine bizlere yardım et Allah'ım. Amin diyoruz. Üçüncü şıksa şirk koşmayanların cennete girecekleri, yani affedileceği. İşlenen günahlarından dolayı pişmanlık duymak ve Allah'tan af dilemek, bir daha günah işlememeye azmetmek kaydıyla Allah Teala'dan tüm günahlarını affedebilir. Bu konuda Nisa suresi İnnellezîne innallaha la yağfiru en yeş en yüşreke bihi ve la yağfir ma dune zâlike limen yeşâ. Şüphesiz şüphe yok ki Allah Teala yüce zatına ortak koşulmasına bağışlamaz. Onun ötesine olan, ötesinde olanı da dilediği kimse için bağışlar. Ve men yüşrik billahi fekad iftara. Ve her kim Allah Teala'ya ortak koşarsa muhakkak pek büyük bir günah ile iftirada bulunmuş olur. Nisa suresi ayet kırk sekizde. Miraç kandili aydınlığın aydınlığı fırsat bilerek çeşitli sebeplere lekelenen kalplerimizi önce sevgi, insan sevgisi, vatan sevgisi, bayrak sevgisi, hele şu kış gününde hayvan sevgisi ile dolduralım. Kıymetli kardeşlerim, fitne, fesat, tefrika, kırgınlıkları ortadan kaldıralım. Tövbe edelim, kendimize gelelim. Gıybetten uzak kalalım. Birbirimize düşmanlık etmeyelim. Kötülükten uzak durmalıyız. Dargın kalmamalıyız. Kucaklaşmalı, birbirimize sarılmamız gerekmektedir. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de İnnemel müminûne ihvetun fe aslihu beyne haveykum vettegullaha leallekum tuflihu turhamun buyuruyor. Müminler muhakkak ki kardeştirler. Ancak artık kardeşlerinizin arasını ıslah ediniz ve Allah'tan korkunuz ta ki rahmete nail olan olasınız diyor. Hucurat suresi ayet onda.
Yine Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de وَاَتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا, hepiniz Allah-u Teala'nın ipine sımsıkı sarılınız ve birbirinizden ayrılmayınız buyurmaktadır. Tefrika düşmeyin buyurmaktadır. Yine ve huve ma'akum eynema kuntum ve vallahu bima ta'melune basir. Nerede olursanız olun, olursanız o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görür. Yani ilim ve kudret bakımından bizim bütün işlediğimiz şeyleri bilir ve görür. Onun için hayatımızı bu bilinçle ve bu şuurla geçirmemiz gerekir. İnnallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Şüphesiz Allah kendisine karşı gelmekten sakınanlar ve iyilik yapanlarla beraberdir. O kerem sahibidir. Yaratıcı öyle takva sahibi, iyilik eden, sabırlı, hak yolunda cihada devam eden kullarının herhalde mükafatları, herhalde mükafatlara kavuşturacaktır. Evet, gelelim bu gece ne tür bir ibadet yapmamız gerekiyor? Öncelikle dua edeceğiz. Allah'a yalvaracağız. Rabbim, ben senin kulunum. Bütün günahları bağışlayan sensin. Affedici sensin. Ben de, sen de benim Rabbimsin diyerek önce bir çeki düzen verip kendimizi sığıya çekeceğiz. Diyoruz ki bak üç aylar diyoruz. Üç aylar. Recep, Şaban, Ramazan. Recep Allah'ın ayı, Şaban Peygamberimizin ayıydı. Recep'i, Şaban'ı yaşayacağız. O aylarda oruç tutacağız. O aylarda bol bol Kur'an okuyacağız. O aylarda bol bol efendim fakir fukaraya, garip kurabaya yardım edeceğiz. Hele şu kış günü e, yüksek kesimlerde kar var. Oradaki kardeşlerimiz cam önlerinde, evlerinin önlerine su kabı koyarak e, o dilsiz kardeşlerimize, dilsiz e, dostlarımıza ne yapacak? Destek olacak. Onlara yem, yemek, ekmek verecek. Bu şehirdeki lokantacı olan kardeşlerimiz e, bir gönüllü olarak e, o e, artıklarını, yemek artıklarını e, yüksekteki hayvan e, severlerin sayesinde onlara vererek e, ormandaki, yüksek kesimdeki hayvanların karınlarını doymasına, boş orman alanına bırakması güzel olacaktır. Hele şu kış günü kömürü, odunu olmayan kardeşlerimiz, yakacağı olmayan kardeşlerimiz, parası olmayan kardeşlerimizi göz önünde bulunduracağız. Bu ayları öyle değerlendireceğiz. Bak Recep'in yirmi altısı oldu. Recep dedik, Recep ayı bitti. yirmi altısı. Şaban ayına geliyoruz. Yarın mübarek Ramazan ayına geleceğiz. O aya gelmeden önce biz Hazreti Peygamber gibi göğsü dışarı çıkaracak, yarılacak, kalbi arınacak, tertemiz miraca çıktığı gibi bizim de bu ayda Recep'i, Şaban'ı öyle değerlendireceğiz gibi hamama girip te, yıkanıp tertemiz olan bir insan gibi Recep Şaban'da temizleneceğiz ve Ramazan ayında da meleklerden üstün seviye çıkacağız.
Ve bu ayda bol bol tövbe edeceğiz. Yani büyük günah, küçük günah, bütün günahlarımızın bağışlanması için tövbe etmemiz gerekiyor. Kur'an okuyalım. Kendimizi ve mevtalarımızın ruhuna Kur'an okumamız gerekiyor. Namaz kılalım. Kaza namazımız olsun. Efendim, e, değişik namazlar olsun, tesbih namazı olsun, nafile namazlar olsun. Efendim, namaz kılmaya çalışalım. Tesbih çekelim. Yani tesbih normal tesbih değil, zikir tesbihi. Çünkü Allah Teala şöyle buyuruyor. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Siz beni anarsanız ben de sizi anarım. Siz bana teşekkür ederseniz ben de size teşekkür ederim diyor. Onun için kim Allah'ı anarsa Allah da onu anar. Ziyaret yapalım. Yani akraba ziyareti yapalım, mezar ziyareti yapalım, uzak yakın dost ziyareti yapalım, komşularımızı tebrik edelim. Bak bu Ramazan'da mesela şu, şu kandilde e, öyle dostluk kuralım ki gönüller alalım. İkramlar, yardımlar yapalım. Yoksul, yetim, fakirlere maddi yardımlar yapalım. Çocukları sevindirelim, tebrikleşelim. Birbirimize ne olur yani. Bazı insanlar diyor ki efendim ben diyor bana mesaj atmasınlar. Ya sana yılbaşında mesaj atılıyor, ona kızmıyorsun da. Mübarek Recep ayında, mübarek aylarda özel kandiller var. Bu kandillerde dua niyetinde sana mesaj atılıyor. Kandili mübarek olsun diyor. Senin kandildeki yani Miraç kandilindeki yaşananı senin içinde olsun, sana da yaşansın diye sana bunu söyleniyor. Sen bunu kabul etmiyorsun. Bu akıl dışı bir şey. Ömür muhasebesi yapalım. Ömrümüzün bu zamanına kadar hangi kötülüğü yaptık ve şu andaki durumumuz nedir? Bunu elden geçirelim. Geçmişimize ne yapalım? Ee, muhasebesini yapalım. Onun için atalarımız demişler ki hesapsız kasabın elinde kalır masat. Yani hesabın yapılmadan kendi hesabını yapacaksın. Yarın mahşere çıkmadan önce kulluk görevin neyse, borçların varsa ödeyeceksin, alacağın varsa alacaksın. Allah'a karşı borcunu, kula karşı borcunu ödeyeceksin ve böylelikle de bu dünyadan ahiret alemine tertemiz bir şekilde gitmeye çabalayacağız. Rabbimiz cümlemizi ve cümlenizin cümlenizin kandilini tebrik ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Rabbim bu gecenin yüzü hürmetine, Rabbim bu gecenin yüzü hürmetine, kalbinizden, gönlünüzden hayır niyetine hangi duanız geçiyorsa Allah onları kabul etsin. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına eda ihsan eylesin. Hastane köşesinde şifa bekleyen kardeşlerime acil şifalar nasip eylesin. Şu anda Gazze'de, Moğolistan'da, e, Kırgızistan'da sıkıntı çeken kardeşlerimize, kafir zulmü altında sıkıntı çeken kardeşlerimize Rabbim onlara yardım eylesin. Kafirin çizmesi altında ezilen kardeşlerimize inayet, inayet eylesin. Rabbim onlara yardım etsin. Rabbim kafirleri kahır perişan eylesin. Değerli dostlarım, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Selam ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum.